Herkese merhabalar değerli arkadaşlarım. Yine çok keyifli bir tarif videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda sizlere Fit Granola tarifi vermek istiyorum. Malzemelerimize ve tarife geçmeden önce kanalımıza halen abone değilseniz abone ol butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Evet, şimdi öncelikle malzemelerimize bir bakalım, elimizde nelerimiz var. Kuru malzeme olarak elimizde 2 su bardağı, yani burada görmüş olduğunuz bardak gibi 2 su bardağı yulaf ezmemiz var. 1 su bardağı kadar da cevizimiz var. Biz bu cevizleri küçük küçük kırdık. Siz nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. İster blenderdan geçirin, ister elinizle bunu yapabilirsiniz. Diğer malzemelerimize gelecek olursak 6-7 tane iri kuru kayısımız var. 1 kahve fincanı doğal pekmezimiz var. 3 yemek kaşığı fıstık ezmemiz var. Burada 2 yemek kaşığı kadar kuru üzümümüz, 1 tatlı kaşığı kadar tarçınımız, 1 yemek kaşığı da chia tohumumuz var. Bu opsiyonel, isterseniz koymayabilirsiniz. Biz protein miktarını arttırmak için daha kaliteli bir içeriğe sahip olmasını istediğimiz için koyduk. Şimdi tarifimizin yapılışına geçelim. Çok basit adımlarla ilerleyeceğiz. Elimizde şöyle görmüş olduğunuz gibi bir borcamımız var. Siz bunu bir fırın tepsisiyle de yapabilirsiniz. Kuru malzemeleri buraya ilave ediyoruz. Chia tohumumuzu da üzerine ilave ediyoruz. Şimdi bunları şöyle hafif hafif elimizle karıştırıyoruz, iyice hepsi birbirine karışsın diye. Ve bu malzememizi 180 derece önceden ısıttığımız fırında yaklaşık 10-15 dakika kadar fırınlayacağız. Evet, fırından çıkarttık malzemelerimizi. Şimdi bir kaseye bu malzememizi ve diğer tüm malzemelerimizi alacağız. Evet, şimdi bütün bu malzemelerimizi iyice karıştıracağız. Gördüğünüz gibi iyice karıştırdık. Şimdi bunu az önceki borcamımızın içerisine alacağız ve tekrardan fırına vereceğiz. Şimdi az önceki borcamımızın içerisine böyle bir yağlı fırın kağıdı serdik. Kestik daha doğrusu bunu buna göre. Dediğim gibi eğer elinizde fırın tepsiniz varsa siz onu da yapabilirsiniz. Şimdi bütün malzememizi buraya alacağız. Bir kaşık yardımıyla bunu böyle iyice yaydıktan sonra bunu şimdi sağlam bir şekilde tutması için ister elinizle eldiven takarak da yapabilirsiniz. İsterseniz de benimki gibi böyle sert bir cisimle bunu Ve son olarak kaşıkla böyle son kez bir üzerinden geçiyoruz. Zaten iyice oturttuk az önce ama son böyle kalanları artık gözünüze takılanları da böyle kaşıkla bir bastırabilirsiniz. Evet, şimdi hazır. Bunu yine önceden ısıtılmış 180 derece fırında, ki zaten fırınımız sıcak, az önce çıkarttık çünkü. 10-12 dakika civarında 180 derece tekrardan fırınlayacağız. Ve daha sonrasında dilimleyeceğiz. Granolamız hazır hale gelecek. Evet, granolamız hazır. Fırından çıkarttık. Şimdi bu iyice soğuyana kadar, tam anlamıyla soğuyana kadar burada bekleteceğiz. Daha sonrasında dilimledikten sonra yemeğe hazır hale gelecek. Granolamız soğudu. Ters çevirdik. Böyle bir tabağa aldık. Şimdi bunu dilimleyeceğiz. İsterseniz kare, isterseniz uzun ve ince dilimler halinde nasıl isterseniz bunu kesebilirsiniz. Ben şimdi önce ortadan şöyle bir tane keseceğim. Biraz böyle kırılabilir ama çok sorun değil. Parça parça da ayırıp yiyebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Evet, granolamız hazır. Gerçekten tadına baktık. Şahane olmuş. Bu arada bunu tamamen parçalara ayırıp, yani un ufak hale getirip sabahları kahvaltınızda bitkisel bir sütle birlikte harika bir kahvaltı seçeneği olarak değerlendirebilirsiniz. Ama böyle parça parça da çayın yanında ara öğün olarak tüketebilirsiniz. Akşam bir şey yeme ihtiyacı hissettiğinizde ufak bir parça çayla birlikte yiyebilirsiniz. Mükemmel oldu. Bu arada evinizdeki farklı kuru yemiş ve kuru meyve çeşitleriyle zenginleştirebilirsiniz. Biz bunlarla yaptık ama illaki bunlarla yapmak zorunda değilsiniz. Evet, böylelikle bir tarif videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Videomuzu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip ederseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki tarif videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.